Avamdan birisi veya aydın veya ilim talebesi bir alime veya hocaya soru sorarken neye dikkat etmesi gerekir?
Yani bu güzel bir sorudur. Ee, ama bu e, bir derslik bir sorudur. Hakikaten yani bununla ilgili bir ders yapmamız lazım. Yani alimle, büyükle nasıl devrenilir? Şimdi bunu özetleriz biz inşallah. Bunu da bir ders bir gün yaparız. Bu çok önemlidir ehl-i sünnette. Yani şimdi bize çocukluktan ne öğretiyorlar? Büyüğe saygı. Niye? Çünkü büyük bizden büyüktür. Yaşta, ömürde, bilgide. He? Toplumda yeri var, saygı göstereceğiz. Göstermeyene saygısız derler. Sen kendi çocuk arkadaşlarıyla konuşurken rahat konuşuyor. Ama babasının önüne geldi, büyüğün önüne geldi, laflarını seçmek zorundadır. İyidir. Alimlerimiz nedir? Peygamberlerin varisleridir. Onun için peygamberlerin varisleriyle bir avam konuşması neye dikkat etmesi lazım? Saygıya dikkat etmesi lazım. Yani saygılı olacaktır. Bir de soru aslında soru düzgün soru sormanı ne dikkat etmek lazım? Çünkü düzgün soru senin şahsiyetini yansıyor. Yansıtıyor. Yani sen karşı taraf mesela bir tane burada oturmuş bizimle derse çok kibardır, şahsiyetli, hiç konuşmuyor. Heybetli böyle. O konuşsa yen o heybetini onaylar, yen bu heybeti boş laftır, konuştuğu laf onu bozar. Yani konuştuğu laf kendisini ele verir. Onun için alimden soru sorsan soruyu pişirmeden sormayacaksın. Bu çok önemlidir. Yani ne soracaksın bileceksin alime. Bir de apaçık soracaksın. Caiz değil alime detaylı yollardan sormak. Sen bir hedefe ulaşmak istiyorsun. Dört beş soruyla bir soru çıkartıyorsun orada. Bunlar da caiz değil. Geleceksin diyeceksin bir artı bir sene diğer iki. Bu mahkemede de öyledir bir günde. Kadının önüne çıkıyorsun. Kadın neye göre hükmeder? Senin konuşmana göre hükmeder. Ya şeyde alim de senin konuşmana soruna göre cevap verir. İşte onun için alimlerden soru sormamızın adabı çok derindir. Bunu bilmemiz lazım. Bu da İslami adaba bağlanıyor. Hem hatta alimlerin bile burada neyi var? Rolleri var. Karşı tarafı anladığı dilden cevap vermesi lazım. He? Onun fehmini, anlayışını mudaret etmesi lazım. Yani idare etmesi lazım.
Onun dilinden konuşması lazım. Anladığı üsluptan anlatması lazım ona. Sabrı geniş olması lazım. Evet. Bir de soru sormak alimi, alimleri test etmek babı da caiz değil. Soru ihtiyacın olduğu için sorulur. Yani de sorunun adabı alimlerde değil ki ben bir soru, bir meselem var. Bir alime sordum, güveniyorum o adam da alimdir, fıkhı var, ilmi var. Ona güveniyorum, cevabı aldıysam tamam. Yok, bir de başka alime soruyorum. Bir de o alim de bana tatmin ettiği cevabı vermiyor, başka alime soruyorum. O da tatmin etmiyor, başka alime. Belki bir alim bulurum, bana istediğim cevap verir. İşte bu, bu da caiz değil. Evet, alimler meselesi derindir. Onu inşallah e, bir derste ayırırız onu. Şu anda aklıma gelen bunlar.